Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Kanalıma hoş geldiniz. 25-31 Ocak haftasında bakalım sizleri ne gibi enerjiler bekliyor? Nasıl mesajlar almalısınız? Sizin için tavsiyeler neler? Bunlara bakmak için karşınızdayım. Bütünün en yüce iyiliğine ve en yüce hayrına olması niyet ederek açılıma başlamak istiyorum. Bakalım sevgili Başaklar ve yükselen Başakları bu hafta ne gibi enerjiler bekliyor? Evet, bakalım. Ops. Denge meleği. Şimdi hayatınızda düzensiz giden her neyse bu durumla alakalı yeni bir şeyler oluşacak diyebilirim. Yeni bir oluşumdan söz ediyor olabiliriz. Yeni planlar, yeni fikirler ya da yeniliklere açık olabileceğiniz bir haftadan bahsediyor olabiliriz sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Bu yeni oluşan durum her neyse bu sizi bir dengeye, bir denge oluşumuna, yani bu dengesizliklere tamamen son verip artık her şeyde bir dengelenme, belki ruhunuzdaki eril dişil enerjisini dengeleme, belki alma verme dengesini sağlayabilme hayatınızda, yani bir dengelenme enerjisi olacak olabilir bu haftaki enerjilerinizde. Evet, bakalım size gelebilecek gündeminizde neler var? Bunların mesajlarını alalım. Gündemde neler olabilir? Dikkat etmemiz gereken bir durum var mı yok mu? Bunlara bakalım sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için 25-31 Ocak haftasında bakalım sizleri neler bekliyor? Bütünün en yüce iyiliğine ve hayrına olmasını niyet ediyorum. Bakalım. İki kart attı. Kılıç sekizlisi ve değnek sekizlisi. Güzel, güzel enerjiler. Ops. Çok fazla düştü. Bakalım. Şu iki kart geldi. Almak istiyorum. Bunu da almak istedim. Anlatmak istediğiniz ya da yani böyle enerjilerinizin yüksek olabileceği bir hafta olabilir. Öncelikle bunu söylemek istiyorum sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için. Öncelikle kendinizi bir böyle hiçbir şey yapamama, çaresiz hissetme enerjisinde olabilirsiniz. Çünkü beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir iletişim, beklediğiniz bir görüşme sağlanamamış olabilir. Geçmiş Haftalarda bunları söyleyebilirim. Burada bir elinizin kolunuzun bağlandığı, ben hiçbir şey yapamam, ben harekete geçemem, ben kendimi bu alanda tutmak zorundayım, bu alandan dışarı çıkamam. Kendinizi sınırladığınız bir hafta olacak olabilir. Ama bu sınırı sadece sizin zihniniz yapıyor. Yani gerçekte eliniz kolunuz bağlı değil. Gerçekte bir bataklıkta gibi değilsiniz. Yani kötü hissedebileceğiniz enerjiler yok aslında. Bunun farkına varmanız gerekiyor. Bir ruhsal dönüşüme girebileceğiniz bir hafta diyebilirim sizler için. Ve burada tamamen beklediğiniz haberin size doğru geleceği, bir şeylerin aniden harekete geçebileceği, bu kariyer hayatınızda belki işsizsiniz, iş bulabilirsiniz. Artık bir harekete geçme durumu söz konusu. Aşk hayatınızda bir bitiş varsa bunlarla alakalı yeni gelişmeler olacak olabilir ama bu aniden gelişebilecek olaylar. Ya da tamamen gerçekten ruhsal anlamda kendinizi toparlayabileceğiniz, aniden kendinizi kendi ayaklarınızın üstünde durabileceğiniz bir hafta olabileceğini söyleyebilirim sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için. Bir güce gelme durumu söz konusu. Bu zorluklarla, aslında bu zorluk dediğimiz şey sizin zihninizde. Gerçekte olan bu böyle değil. Yani aslında bu sizin bir bilinçaltınızın yanılsaması hayatınızdaki. Öyle zannediyorsunuz. Kendinizde sanki hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi hissediyorsunuz ama öyle değil aslında. Bir şeyler yolunda gidiyor ve size 8 rakamı çok geldi. Kılıç sekizlisi, değnek sekizlisi ve güç kartında da numeroloji olarak 8 var. Burada 8 rakamını araştırıp size gelebilecek mesajlara da bakabilirsiniz. Hayatınızda aslında güzel enerjileri çekebileceğiniz bir hafta. Yani ben çok çok bunu alıyorum. Artık böyle sisli, puslu bir havadan tamamen güneşli bir havaya geçebileceğiniz, tamamen kalbinizin, içinizin ısınabileceği bir hafta var burada. Aşk hayatınızda da zorluklar varsa, böyle bir zorlanma durumu söz konusuysa bu zorluklara tamamen son verebileceğiniz, tamamen bitirmeniz gereken enerjilerin hepsini bitirip size kötü gelen insanları hayatınızdan çıkarıp tamamen güzel enerjilere, tamamen bir dinginliğe, bir huzura geçebileceğiniz enerjilerdesiniz sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Ve sizin için fırsatlar var. Kariyer fırsatı, aşk fırsatı. Birazcık gözünüzü açın. Burada gözünüz kapalı ama bu gözünüzü açmanız gerekiyor. Fırsatlar var, seçenekler var. Hayat size fırsatlar ve seçenekler sunuyor. Ve harekete geçme zamanı diyor. Lütfen bu melankoli, bu olumsuz, negatif düşüncelerden arının ve artık size sunulan fırsatları hayatınıza sevgiyle kabul edin diyebileceğim enerjiler var. Çünkü siz çok güçlüsünüz. Sizin maneviyatınızın da çok yükselebileceği bir güce geleceksiniz. Yani bunun mesajını çok fazla alıyorum sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için. Evet, aşk mesajı alalım size. 25-31 Ocak haftasında sevgili Başaklara ve yükselen Başaklara gelebilecek aşk mesajımız ne olabilir? Bakalım.
Evet, şöyle alalım. <laughs> Evlilik. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Yani burada bir ilişkiniz yoksa bile yeni bir ilişkiye başlayacak olup ya da güzel bir ilişkiye başlayacak olup tamamen ciddi adımlara gidebilecek bir enerji var burada. Bu enerjileri koruyun. Yani olumsuza odaklanmayın. Aşk hayatınızda da bu böyle. Kariyer hayatınızda da. Yani olumsuzluklara değil de tamamen pozitif enerjilere yoğunlaşıp bunları çekebilirsiniz ve aşk hayatınızda dediğim gibi ciddi adımlara yelken açabileceğiniz enerjiler var ve sizin için bir evlilik durumu söz konusu sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Evet, meleklerden tavsiye alalım. Bakalım melekler size nasıl bir tavsiye verecek ya da nasıl bir mesaj verecek? Bunlara bakalım. Ops. Toprak ikilisi. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı. Daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. Yani bir şeyler evet aniden gelişecek ve bu olaylar aynı anda çok fazla şey olduğu için kafanızı birazcık karıştıracak olabilir. Ama bir karar verip yani bu doğru bir karar alıp hayatı daha eğlenceli kılabilirsiniz. Yani gidip de kendinizi bir odaya kapatmak, bir eve kapatmak ya da kendinize sınırlar çizerek kendinize hayatı zindan etmeyin diyor. Hayat eğlenceli ve bu eğlencenin tadını çıkarmanız gereken bir hafta diyor sizlere. Evet, bakalım. Başaklar ve yükselen Başaklar için tavsiye alalım bu haftaya. 25 Ocak, 25-31 Ocak haftasında Başaklara ve sevgili Başaklara gelebilecek tavsiye ne? Buna bakalım. Evet. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Evet, size gelebilecek tavsiye de bu hafta bu sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Umarım keyifli bir hafta geçirirsiniz. Umarım çok mutlu, sağlıklı, huzurlu bir hafta geçirirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.